Videoya hoş geldiniz. Bir bilanço dönemi daha bitti. Ben de mevcut bilançolara bakaraktan böyle bir çalışma hazırlamak istedim. Bir tane uyarı yapacağım. Portföy çeşitliliği çok önemli. Portföyünüzde tek hisse olmamalı. 5, 10, 15, 20. Çok hisse almaktan korkmayın. Borsada iyi olan birçok hisse mevcut. Portföy ve sektör çeşitlendirmesi yapın. Bir hisse terste bırakırsa diğerleri kurtarır. Ayrıca bu listeyi hazırlarken öz sermaye karlılığına çok daha önem verdim. Piyasa değeri bölü defter değerinden daha çok önem verdim. Çünkü büyümesi hızlı olan, büyümesi şirketlerin daha iyi şirketler olduğunu düşünmekteyim. Zaten bununla ilgili öz sermaye karlılığı piyasa değeri bölü defter değerinden çok daha önemlidir diye bir video hazırladım. Warren Buffett'ın da bir görüşünü koydum oraya, bir videosuna. Argümanımı onun görüşüyle destekledim yani. Dolayısıyla o videoyu izlemeyenler bu videoyu izlemeden önce onu izlerse daha iyi olacağını düşünmekteyim. Şimdi bakalım 20 numaramız Arçelik. Öz sermaye karlılığı yıllık %24, piyasa değeri bölü defter değeri 1.75, halka açık piyasa değeri yani tahta büyüklüğü 6 milyar. Şimdi ben burada göstereceğim birçok hisseyle ilgili zaten video hazırladım. Bunlar hani bu videoda biraz daha özet geçmeye çalışacağım. Halka açık piyasa değeri neden önemli? Çünkü bu tahta küçükse kaldırmak daha kolay oluyor. Tahta büyüyünce kaldırmak biraz daha zor oluyor. Bu yüzden bunun küçük olması bence daha iyi bir şey. Günümüz mevcut borsa koşullarında. Arçelik bu yıl %24 büyümüş. Evet, durumlar böyle. 19 numara Brisa. Öz sermaye karlılığı yıllık %46. Piyasa değeri bölü defter değeri 6.3. Bu karlılığa göre biraz pahalı diyebiliriz. Zaten o yüzden 19 numarada, yoksa bunun piyasa değeri bölü defter değeri 4 olsa mesela çok daha yüksek sıralarda olurdu. Halka açık piyasa değeri tahta büyüklüğü 900 milyon. Ama Brisa da güzel bir hisse bence. Uzun vadede kaybettirmeyeceğini düşünmekteyim. 18 numara Toaso Tofaş Otomobil Fabrikası. Öz sermaye karlılığı yıllık %40. Piyasa değeri bölü defter değeri 4.19. Hisse ederinde bence. Tofaş'la her yıl %40 oranında para kazanabilirsiniz yaklaşık. Tabii bir ortalama. Dipte alırsın, tepede satarsın. Çok daha fazlasını kazanabilirsin. Temettü verimi de yüksek olan hisselerden, bunu da söylemiş olayım. 17 numara Inveo Yatırım Holding. Öz sermaye karlılığı yıllık %121. Piyasa değeri bölü defter değeri 7.08. Tabii bu uçuş yapmadan önce Inveo 30 lirayken falan piyasa değeri bölü defter değeri 2-3 falan öyle bir şeylerdi. O zaman çok daha cazip bir hisseydi. Tabii Inveo şimdi 30 lira olsa direkt bir numara olurdu listede. Ama uçtuğu için ise Daha gerilere geldi. 17 numaraya düştü. Ama hala kötü bir hisse değil. Hala uzun vadede kazandıracağını düşündüğüm bir hisse. Şöyle anlatayım. Inveo'yu en tepede alın. Öz sermaye karlılığı yıllık %10 olan bir hisseyi en dipte alın. Inveo bir yıl sonra yine de daha çok kazandıracak. En tepede almanıza rağmen yine de daha çok kazandıracak uzun vadede veya orta vadede neyse. Neden? Çünkü bakın öz sermaye karlılığı yıllık %121. Şirket her yıl kendini ikiye katlıyor. Şimdilik bu karlılık böyle istikrarlı bir şekilde yapıyor bunu. Karlılığı da böyle devam ettiği sürece orta ve uzun vadede kazandıracağını düşünmekteyim. Halka açık piyasa değeri 600 milyon. Öyle milyarlık bir tahta da değil. Tabii Inveo uçmadan önce tahtası 100 milyondu. O zaman çok daha cazipti de. Neyse yine de kötü bir hisse değil. Zaten bir hisse yükseldiyse ve şirket iyi bir şirketse hissesi ileride bir daha yükselecek. Borsamızdaki hisse sayısı belli, hisseler belli. Kötü bir hisse hep kötü oluyor genelde. Bir şirket kötü yönetiliyorsa öyle devam ediyor. Bir şirket iyi yönetiliyorsa öyle devam ediyor. Genelde böyle oluyor. Dolayısıyla Inveo evet belki aylarca yataya girebilir. Bir dinlenme süreci olabilir belki. Bakalım ama orta ve uzun vadeli şirketin karlılığı böyle devam ettiği sürece iyi şeyler olabileceğini düşünmekteyim. Inveo Yatırım Bankası kurmayı planlıyor. Böyle bir projesi de mevcut. Böyle bir hikaye mevcut yani. Halka açıklık oranı %14. Bakın yatırım holdinglerden mesela bir yatırım holdingin halka açıklık oranı %99 ise ona bir dikkatli olmak lazım. Ama bakın Inveo'nun halka açıklık oranı %14. Ayrıca Inveo Yatırım Holding, Gedik Yatırım Menkul Değerlere de belli bir oranda ortak ve borsa rallisiyle Gedik'in bilançoları iyi geliyor. Şimdi borsa ralli yapınca Gedik Yatırım Menkul Değerler çok para kazandı tabii ki, iyi bilançolar geldi. Çünkü aracılık işte falan onlar iyi oldu. Dolayısıyla Gedik'in bilançoları iyi geldikçe bu Inveo'ya da yarıyor. Çünkü Gedik para kazandıkça Inveo da para kazanıyor ama tabii ki Inveo'nun tek iştiraki Gedik değil. Inveo birçok teknoloji yatırım mevcut. 16 numaramız BİMAŞ, BİM Marketler Zinciri, öz sermaye karlılığı yıllık %46, piyasa değeri bölü defter değeri 6, halka açık piyasa değeri de 26 milyar, gerçekten çok büyük bir tahta. 15 numara Aselsan, öz sermaye karlılığı yıllık %28, piyasa değeri bölü defter değeri 2.20. Ederinden bir tık ucuz gibi gözüküyor. Bunun piyasa değeri bölü defter değeri 2.8'e kadar kabul edilebilir. Şu an 2.2 bence ederinden ucuz. Ayrıca zaten her yıl %28 kar yaptığı için şirket her yıl %30 büyüyor. Hissesi de her yıl %30 yükselecektir ortalama. Halka açık piyasa değeri 10 milyar. Yalnız Aselsan sektöründe liderdir savunma sanayisinde.
Ve şunu da söyleyeyim ki belki 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ne idüğü belirsiz hisseler belki borsada bile olmayacak, piyasada bile olmayacak belki. SPK tarafından şutlanacak belki ama Aselsan burada olmaya devam edecek. Bunu da söylemiş olayım. Tabii geleceği kesin olarak bilemeyiz de yani çok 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 yüksek bir ihtimal. İşte diyelim dünya patlasa tabii ki borsada olmayacak. İşte kıyamet kopsa o zaman borsa bile olmayacak. O zaman borsa olmazsa Aselsan da olmaz tabii ki. Evet, bir diğer hissemiz Gözde Girişim. Öz sermaye karlılığı yıllık %55 ama tabii bunu kontrol etmeniz lazım. Bazen de zarar da açıklayabilen bir şirket. Ama şöyle bir 3-5 yıllık öz kaynak değişimine baktığımızda güzel bir artış olduğunu görmekteyiz. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.89 ucuz. Halka açık piyasa değeri 845 milyon, büyük bir tahta. Halka açıklık oranı %24. Tabii Gözde Girişim çok büyük bir girişim sermayesi. Türkiye'deki en büyük bu. İşte Şoka ortak, Filo'ya ortak falan bir sürü ortak olduğu şirket mevcut. Yalnız bu bugün tavan yaptı. Siz buna bir dikkat edin. Tabii bu bilançoyu attığında hisse buradaydı. Ben de tabii hemen işte Gözde güzel bilanço geldi diye bir video hazırladım. Ve sonra bakın hisse 2 hafta içinde yüzde kaç yükselmiş bakalım. 2 hafta içinde %50 yükselmiş hisse. Şimdi dolayısıyla kısa vadede biraz tehlikeli. Çünkü buradan trendin tepesine de yaklaşıyor artık bu. Bakın şu trendin içinde hareket eden hisse. Trendin dibinde alacağım. Trendin dibinde alış. Trendin tepesinde satış. Hele bu biraz daha aşağı sarkmış. Tabii borsada çakılmıştı burada da işte güzel bilanço da gelince burada alacağım. Hisse tavan açtı, alamadım. Ama ikinci gün tavan açmamış. Bak ikinci gün alım fırsatı vermiş. 7 lirada alacaksın. 9 TL'de satacaksın. Çok kısa bir sürede çok iyi bir fırsat. Yani dolayısıyla siz bu Gözde'yi takip edin. Bu trendin tepesine gelince almak çok mantıklı bir şey değil. Duruma göre bakacaksın. Sen uzun vadede hala güzel ama kısa vadede asıl en iyi alım yeri burası değil. Söylemek istediğim bu. Mesela neresi iyi alım yeri olabilir? Mesela şu 8.73'ün üstünde kaldığı sürece sorun yok. Çünkü bakın daha önce şuradan 8.73'te çarpıp dönmüş. Daha önce bakın 8.73'ü biraz zorlayıp bir daha aşağı salmış. Sonra şimdi halka arz başvurusu gelince bir daha yukarı atabildi. 8.73'e stop loss kurulabilir kısa vadede. Uzun vadede zaten sorun yok. Bu şirket güzel bir şirket. Bilançoları da böyle iyi geldiği sürece uzun vadede çok daha iyi olacaktır. Bir diğer hissemiz ÖZKGY, Özak GYO. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.54. Öz sermaye karlılığı yıllık %33. Halka açık piyasa değeri 500 milyon. Hem çok büyük bir tahta değil. Hem karlılığı güzel hem ucuz. Bence süper bir hisse. Orta ve uzun vadede. Ya tabii GYO'lar hep ucuz yani. GYO'ların piyasa değeri bölü defter değeri genel olarak birin altında. Bunu da söylemiş olayım ama GYO'lardan en iyisi bence Özak. Bir diğer hissemiz Vestel'miş. Öz sermaye karlılığı yıllık %32, piyasa değeri bölü defter değeri 1.45. Gerçekten bu karlılığa göre ucuz. Halka açık piyasa değeri 3.2 milyar, 3 milyarlık bir tahta.
Şöyle bir hikayesi mevcut. 2023 sonuna kadar üretiminin iki katına çıkması hedeflenmekte. Böyle bir hikayesi de mevcut. 11 numara Alka Alkim. Alka'nın öz sermaye karlılığı yıllık %45, piyasa değeri bölü defter değeri 4.75, tahta büyüklüğü 188 milyon. Alkim'in yıllık karı %44, piyasa değeri bölü defter değeri 5.47, tahta büyüklüğü 1.2 milyar. Alka daha cazip gözüküyor burada, daha ucuz. 10 numara Tılman Trabzon Liman İşletmeleri. Öz sermaye karlılığı yıllık %50 ve çok istikrarlı bir şirket. Hep karlılığı böyle yani son 3-5 yıla baktığımızda. Piyasa değeri bölü defter değeri 5.2, halka açık piyasa değeri 258 milyon. Tahta çok büyük bir tahta değil. Bence bu da güzel bir hisse. 9 numara TTRAK Türk Traktör Fabrikası. Öz sermaye karlılığı yıllık %70 ama hep yıllık karı %70 değil. Bazen biraz düşüşler de olabilmekte. Takip etmek lazım yani bu hisseyi her bilançoda. Piyasa değeri bölü defter değeri 8.32. Halka açık piyasa değeri 2.88 milyar. Avisa Emeklilik Avivasa. Öz sermaye karlılığı yıllık %60, piyasa değeri bölü defter değeri 5.08, halka açık piyasa değeri 690 milyon. Portföyümde bir tane bir sigorta şirketi olsun diye düşünenler olursa Avisa, Avivasa güzel bir tercih olabilir. 7 numara Otokar. Bu arada Koç Holding'in araba hisseleri gerçekten çok güzel. Tofaş olsun, Türk Traktör olsun, Otokar olsun, birazdan Froto gelecek. 4 tane listede 4 tane hisse var Koç'un araba grubundan. 7 numara Otokar. Öz sermaye karlılık yıllık %75. Gerçekten çok büyük bir başarı. Şirket 1,5 yılda piyasa değeri bölü defter değerini yarıya düşürüyor demek bu. Yıllık %75 öz sermaye karlılığına 7,5 piyasa değeri bölü defter değeri kabul edilebilir. Şu anki piyasa değeri bölü defter değeri ederinin bir tık üzerinde. Hissede zaten bugün tavan mı ne yapacak kısa vadede biraz tehlikeli olabilir ama bu seri kısa vadeli bir seri değil. Bilançoya göre hazırlanan bir otorak ne ya? <laughs> Otokar. Bilançolara göre hazırlanan bir çalışma. Otokar incelemesini ne zaman yapmıştım ben kanalda? Otokar videosunu şuralardayken falan yapmıştım. Bak hemen 1-2 haftada ne güzel kalkıverdi hemen. 1-2 haftada %20 falan kar kazandırdı. Çok iyi. Tabii Otokar'ın hedefi öyle bir tavandan bitmez. Otokar'ın hedefi çok. Otokar belki 2 yıl sonra 1000 TL olacak belki. Karlılığı böyle devam ettiği sürece olacak muhtemelen. Tabii endeksin de durumuna bakıyor bu işler de. Kriz mriz olursa Allah muhafaza. O zaman biraz daha zor tabii. Evet, 6 numara İşmen, İş Yatırım Menkul Değerler. Öz sermaye karlılığı yıllık %60. Piyasa değeri bölü defter değeri 3.43. Gerçekten en ucuz menkul değer hisselerinden birisi ama en çok kar yapanlardan birisi. Birçok menkul değer hissesinin piyasa değeri bölü defter değeri 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ama İşmen bakın en ucuz olanı.
Karlılığı da çok yüksek. Ya tabii borsa rallisiyle şirket daha çok para kazandı. Tabii borsanın hacmi artınca daha çok komisyondan para kazanıyorsunuz. Çünkü borsada işlem yapıldıkça siz de aracılık ücretinizden daha çok para kazanıyorsunuz. Şimdi bu borsa rallisi azalırsa, borsalarda biraz hacimsizlik olursa İşmen'in kazancı azalabilir. Ama sonuç olarak öz sermaye karlılığı yıllık %60'tan %40'a düşse bile bu yine de çok büyük bir kazançtır. Halka açık piyasa değeri 1.8 milyar, tahtası da küçük bir tahta değil. Zaten tahtası küçük olsa 100 milyonluk bir tahta olsa piyasa değeri bölü defter değeri 10 olmuştu zaten. İşmen de orta ve uzun vadede kazandıracağını düşündüğüm bir hisse. 5 numara Deva Holding ilaç üretim tesisleri. Öz sermaye karlılığı yıllık %48 istikrarlı. Şirketin patronu değişti birkaç yıl önce. Patron değiştikten sonra gerçekten şirket karlılıkta çok ciddi bir artış oldu ve bu istikrarlı bir şekilde devam ediyor birkaç yıldır. Öz sermaye karlılığı yıllık %48, piyasa değeri bölü defter değeri 3.73, bence ucuz. Bu karlılığa göre ucuz. Halka açık piyasa değeri 1.1 milyar. 4 numara ARD yazılım. Öz sermaye karlılık yıllık %53. Piyasa değeri bölü defter değeri 8.2. Şimdi bu hisse bence ederinde. Neden ederinde? Çünkü bir bilişim hissesi. Gelecek bilişimde. İkincisi yıllık %53 kar yapıyor. Zaten piyasa değeri bölü defter değeri 5 olabilir. Bu kabul edilebilir ama şimdi bilişim hissesi olmasında avantajıyla bu hissenin ucuz olmasını bekleyemeyiz zaten. Dolayısıyla bu hisse bence ederinde, her yıl şirketin karlılığı böyle devam ettiği sürece bu şirket her yıl %50 yükselecek ortalama. Ayrıca mesela Logo yazılım var. Hem logonun tahtası daha büyük, hem yıllık karı daha az ama piyasa değeri bölü defter değeri daha yüksek logonun. Dolayısıyla ARD yazılım hele bir de logo ile kıyaslayınca çok daha ucuz olduğu düşünebiliriz. Kanalımda ARD yazılım inceleme videosu da mevcut. Zaten bu listedeki hemen hemen her hissenin inceleme videosu mevcut. Orada faaliyet raporuna falan da bakıyoruz. O videoları izlemenizi tavsiye ederim. 3 numara Megap, Mega Polietilen. Öz sermaye karlılığı yıllık %46. Piyasa değeri bölü defter değeri 5, hisse ederinde denebilir. Halka açık piyasa değeri 191 milyon. Büyük bir tahta değil. Şirket çok girişimci. 2018'de tekstil işine de girdiler. 2021 Ekim ayında tamamlanması beklenen 80 milyon TL'lik aylık 900 ton üretim kapasiteli kumaş boya ve apreleme tesisi kurmayı hedefliyor. Bakın böyle bir hikayesi de mevcut. Böyle girişimci bir şirket. 2 numara yine Koç Holding'in bir araba hissesinden Froto Ford Otosan. Öz sermaye karlılığı yıllık %71. Gerçekten çok büyük bir başarı. Şirketin bir yıl içinde %71 büyümesi çok büyük bir başarı.
Piyasa değeri bölü defter değeri 9.44.
Ederinden bence bir tık pahalı ama şöyle bir hikayesi mevcut, altta bakıyoruz. 2022'de hayata geçmesi planlanan ve teşvik kapsamına da alınan elektrikli araç fabrikası için 20.5 milyar TL yatırım planlanmakta. Böyle bir hikayesi mevcut Froto'nun.
Çok büyük bir yatırım var yani işin ucunda ve borsa birçok şeyi önceden fiyatlamakta. İleride gelecek karları da önceden fiyatlamakta genelde. Dolayısıyla bu yatırımın kazandıracağı paraları, bu elektrikli araç fabrikasının kazandıracağı paraları da şimdiden fiyatlamaya kalkarsa veya yavaş yavaş fiyatlamaya kalkarsa Froto için hikaye yeni başlıyor diye düşünebiliriz. Ayrıca şunu da söyleyeyim ki Froto 220 TL'yi görmüş bir hisse. Şu anda 189 TL'de. Bugün kaç yapmış? Bugün iyi yükselmiş. Bugün artı 5 yapmış. Froto sonuçta 220'yi gördü. Yeni bilanço beklentisiyle 2 ay sonra 250 TL olabileceğini düşünmekteyim. Bakalım. Bir numara Vesbe Vestel Beyaz Eşya şirketi. İşte iki tane Vestel var. Bir Vestel var, bir de Vesbe var. Öz sermaye karlılık yıllık %51. Gerçekten çok büyük bir başarı. Piyasa değeri bölü defter değeri 2.99. 3 diyelim. Hisse bence ucuz. Yıllık %50 büyüyen bir şirketin piyasa değeri bölü defter değerinin 3 olması bence ucuz. Ki baktık zaten mesela Otokar'a baktık. Yıllık %75 büyüyen bir şirket. Piyasa değeri bölü defter değeri 10. Şimdi Vestel yıllık %50 büyüyen bir şirket. Yıllık şimdi 75-50'nin evet biraz gerisinde ama şimdi bir 3 PDD'de var, bir de 10 PDD var. Şimdi Otokar'la kıyaslayınca Vesbe'yi, Vesbe çok daha ucuz. Tabii o. Ya tabii araba hisseleri genel olarak piyasa değeri bölü defter değerleri yüksek. Karsan mesela Tofaş'tan da, Otokar'dan da, Froto'dan da daha az büyüyen bir şirket. Ama piyasa değeri bölü defter değeri yüksek mesela. Dolayısıyla millet araba seviyor. Araba sevdiği için araba hisselerinin piyasa değeri bölü defter değerleri yüksek. Ve tabii ki araba şirketlerinin kar marjları da genelde yüksek. Mesela Froto'ya baktık, yıllık %70 büyüyen bir şirket. Bu çok büyük bir başarı gerçekten. Tofaş yıllık %40 mı 45 miydi neydi? Türk Traktör yıllık %70 mi 60 mı öyle bir şeydi. Bu kadar büyük bir kar marjı olunca tabii ki hisselerin ucuz olmasını bekleyemeyiz. Ayrıca şunu da söylemeliyim ki bir şirketin işleri yolunda gittiği gibi yolunda gitmeme ihtimali de mevcuttur. Ticarette risk faktörü her zaman bulunmaktadır. Ticarette işlerin yolunda gitmeme ihtimali de mevcuttur. Dolayısıyla işte bu bilanço iyi geldi diye bundan sonraki bilançolar iyi gelecek diye bir kural yok. Dolayısıyla siz elinizde bir hisse varsa 3 ayda bir gelen bilançoları kontrol etmelisiniz. Hissenizin bilançosu gelince incelemelisiniz. Bir şirket kötüye gidiyorsa ve kötüye gideceği de belliyse o hissede ısrar etmemek lazım diye düşünmekteyim. Vesbe diyorduk, devam edelim. 2023'e kadar Vestel üretimi iki katına çıkarmayı hedeflediği için Vesbe de bundan olumlu etkilenir diye düşünmekteyim. Böyle bir hikayesi de mevcut yani Vesbe'nin. Karlılığı böyle devam ettiği sürece Vesbe'de hedefler büyük. Karlılığı böyle devam ettiği sürece Vesbe'nin daha çok yolu var. İzlediğiniz için sağ olun.